Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda yine her gece pazarında yaptığımız gibi gece pazarlarına bakacağız. Nasıl skinler gelmiş, nasıl indirimlerle gelmiş onlara bakacağız. Ee, ilk olarak zaten kendi hesabımı size bir göstereyim. Az önce bir kayıt aldım, onu yanlış almışım. O yüzden orada açtım. Çok kötü ya, acayip kötü. İlk başta bir umutlandım iki sarı diye de acayip kötü. Neyse, şimdi diğer hesaplara geçeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. bin dört yüz abone olacağız inşallah. E, oraları zaten hızlandırmış bir şekilde koyacağım. Videoya geçiyoruz. İyi seyirler.